Evet, tam buraya da yaklaşsın. Arkadaşlar bu iki tane kondansatör şey denedik, termiği. Bunları denedik. Hiçbiri de çalışmıyor. Başta kondansatör bağladık, yine çalışmıyor. Şu an son şansımızı deniyoruz. Bu şoklama yöntemiyle. Şu an son şansımızı deniyoruz. Bu şoklama yöntemiyle. Yani bu herkesin yapacağı bir şey değil, tehlikeli bir şey. Kimse ben yaparım diye yapmasın. Ben şimdi bunu denemek zorundayım. R altı yüz gazlar biliyorsun, yanıcı gazdır. Tehlikeli olduğu için bu tür şeyi fazla önermiyorum. Ama biz şimdi bir şansımızı denemek zorundayız. Müşteriye bir motor eklemektense ne kadar çalışacak onu bir görelim. Şimdi bağlantı söyleyeyim. Üstte tekli var, altta çiftli var. Bazı motorlar değişir. Biz üstteki tekliye göre üstte bir tane taktık. Altta önümüzdekine bir tane taktık. Karşı tarafımızdaki alttaki tek boş duruyor. Kesinlikle bunu oraya takarsan motoru yakarsın. Bu, bu.